Merhaba arkadaşlar. Ee, hava motorumuz çift çıkışlı. Ama bir tane çıkışından hava vermiyor. İşte bunun sebebini öğreneceğiz. Şu an ee, hava taşına bağladım. Şu an çalışmıyor. Diğerine bağladığımda ise çalışıyor. Ha, bunun nedenini illaki herkesin olmuştur. Bunun nedenini öğreneceğiz şimdi. Şimdi bunu sökeceğiz. İçinde ne var ne yok diye bakacağız. Ona göre çözmeye çalışacağız. Evet, şimdi hava motorumuzu söküyoruz. Hava motorumuzu söktükten sonra içinde böyle bir aparat var. Burada elektrik geliyor. Burada mıknatıslara şey yaptıktan sonra burada pompalaması lazım. Baktığımızda şu kısım yarılmış. Şu kısmı yarıldığı için, hava kaçtığı için bu hava pompalamıyor. Bu kısım da birazcık yarılmaya başlamış. Bu yüzden biz bunu tekrar tamir etmeye çalışacağız. Öncelikle e, silikonumuzu, işte silikon tabancamızı e, şu an ısınsın diye şeyi yaptık. Bu şekilde buradan çıkıyor. Şimdi evet. Söktük arkadaşlar. Pompamızı yapacağız artık. Şimdi şu kısımları sökeceğiz.
Bu kısımlar işte yarılıyor. Genelde hava motorlarının e, olası şeyleri. Bu kısımda mesela hava yarılmış. Burada hava kaçıyor. Hava kaçtığı için de e, pompalaması sıkıntı oluyor. Şimdi bunu e, silikonlayacağız ve yapıştıracağız. Bunu diğer başka yapıştırıcılarla falan da e, yapıştırabilirsiniz. Hava almaması yeterli. Hava kaçmaması yeterli sadece. Şimdi silikonumuzu erittik. Silikonumuzu erittikten sonra bu kısımları falan süreceğiz. Sürdükten sonra da e, hava motorunun çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Evet sevgili, sevgili arkadaşlar, şimdi bunu e, hava motorumuzun güzelce silikonladık. Şu an hiçbir yerde hava kaçıracak şeyi yok. Şimdi bunu tekrardan montajlayacağız.
素敵な話し方。
Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. Çalıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde çalışmaktadır.
Az önce çalışmıyordu. Şimdi ise çok güzel çalışmakta. Evet sevgili arkadaşlar, siz de böyle bir sıkıntıyla karşılaştıysanız e, akvaryum, e, hava motorunun içindeki bu pabuç kısımları hava e, yarılmış olabilir. Onları tamir ettirerek daha kolay bir şekilde ya da şu kısımları çıkmış olabilir. Tamir ettirerek şeyi tekrardan kullanabilirsiniz.
素敵な話し方。